Bugün barlarla işleme giriş ve çıkışlar hakkında birkaç bilgilendirme yapacağım. Aslında bunlar yazıda var ancak bunları bir video halinde anlatacağım. Öncelikle hissemizde büyük periyotta bir arz ve talep dengelerini belirliyoruz. Buralar uygun gibi. Evet. Daha sonra işleme giriş için aradığımız e, birkaç şey olabilir. İlla ki bir şey olmasına gerek yok. Ben genelde maliyet barlarını tercih ediyorum. Bunun gibi veya bunun gibi de olabilir belki. Yani hacimli uzun barları tercih ediyorum. Önce bir aslında hisseyi listeye almak için. Burada bunun örneğinden devam edeyim. Burada bir maliyet barımız var gördüğünüz gibi. Ancak bu barda giriş yapmıyorum. Bunun mantığı da şu. E, bu barın stop noktası genelde çok fazla uzun oluyor. Yani çünkü gördüğünüz gibi yüzde altı nokta altmış beşlik bir yükseliş var. Bu barın buraya stop çektiğimi varsayarsak barın dibine yüzde yedi buçukluk, yüzde yedilik bir stop oluyor. Bu da çok fazla. Buna nazaran bir dönüş barı arıyorum aslında ben burada. Dönüş barı dediğimiz şey ise bu bar olur. on dokuz Ağustos'ta oluşan bar. Bunun mantığı da tamamen bir önceki günün düşüğünden daha düşük bir düşüğü var. Ancak yükselişi, yani aslında kapanışı daha yüksekti. Ve bu barın geçilmesi benim için uygun bir giriş noktası sunuyor aslında. Ancak bu bar burada gaplı geçtiği için tercih etmiyorum. Genelde gapları severim ancak burada neden tercih etmedim? Yani burada işlem almadığımdan eminim ama neden tercih etmedim bilmiyorum. Gaplı açılışlarda alırım da bazen yani. Ama burada bir işlem almadım. Daha sonra fis devam ediyor fiyat ve burada bir tekrar dönüş barı geldi. Mesela bu da bir dönüş barı ancak bu çok fazla volite var bu barda. Bu yüzden bu barları çok fazla tercih etmiyorum. Dönüş barı açısından etmiyorum. Bu benim için daha uygun bir dönüş barı ve üstünde bir kapanış geliyor zaten. Gördüğünüz gibi. Bu barda işleme dahil oluyorum. Üstünde kapanış olması şart. Neden şart? Ee, bunun geçmiş ileride bir örneği olması lazım diye hatırlıyorum ama. Ha, mesela burada aynı şekilde bir örneği var bunun. Burada da mesela bir dönüş barı geliyor hisse düşerken ancak üstünde kapanış hiçbir türlü gelmiyor ve tekrar düşmeye devam ediyor. Bu yüzden bu benim için çok önemli bir şarttır. Dönüş barının üstünde bir kapanış gelmesi ve artık bu bar benim stop noktam oluyor. Yaklaşık yüzde iki buçuk üç gibi bir stop şey oluyor. Ve devam ediyoruz yükselmeye. Mesela burada aynı şekilde bir dönüş barı var. Mesela, mesela giriş için aradığımız bir dönüş barı varken çıkış için de tekrar bir dönüş barı arıyoruz. Ancak dediğim gibi bu barın altında bir kapanış gerekiyor bunun için. Giriş için de çıkış için de. Burada bir kapanış olsaydı buradan çıkış yapacaktık.
Devam ediyoruz ve kırmızı hacimli bir bar geliyor ve bu artık bu bizim için bir çıkış noktası oluyor. Zaten bildiğiniz bir şey bu. Mesela burada tekrar bir dönüş barı geliyor. Ancak üstünde bir kap, daha sonra üstünde bir kapanış gelmiyor. Burada tekrar bir dönüş barı geliyor ve üstünde kapanış geliyor. Tekrar oyuna dahil oluyoruz. Ve böyle bir trend sürüyoruz aslında. Burada tekrar çıkış yapmamız gerekiyor. Ee, genelde barlarda şöyle bir strateji izlerim ben. Onu da belirtmek istiyorum. Bir, her zaman bir e, kar alma noktam olur benim. Hem arz talep bölgesine göre hem de e, kendi risk yönetimime göre bir e, kar alma noktam olur. E, çünkü bu barlar genelde günlük kapanış takip ettiğim için özellikle mesela burada bir eksi altılık bir bar yediğimi yedi, yiyoruz yani. Eğer biz burada bunu satmadıysak, bura bir talep bölge, bir, burası bir arz bölgesi. Bu bölgede biz kar almazsak bu bölgede çoğu karı zaten götürüyor. O yüzden her zaman kar almayı tercih ediyorum. Özellikle arz bölgelerinde. Eğer hissede bir arz bölgesi yoksa, diyelim bir A T H yaptı ve hisse devam ediyor yükselmeye. Orada da kendi risk yönetimime göre bir e, kar alma noktam oluyor her zaman. Size de bunu tavsiye ediyorum. Daha sonra tekrar devam ediyoruz. Tabii ki bunu hisseden çıkarmıyoruz çünkü aslında bir yükseliş trendi var ve aynı zamanda büyük bir e, şey var. Rectangle yapı var. Yani aslında bir toplama bölgesi diyebiliriz bunun için. Çok fazla büyük ama yine de denilebilir. Devam ediyoruz. Hisse tekrar bir yükseliş geliyor. Aslında ardından bir maliyet barı geliyor. Ancak bunların hiçbirinde dediğim gibi almıyorum ben. Almadım. Neden? Çünkü benim için bir geri çekilme daha uygun bir risk ödül oranı sunuyor. Geri çekilme olmadı, devam ediyor. Hala almıyorum. Ancak burada bir geri çekilme oluyor ve bir dönüş barı geliyor gördüğünüz gibi. Buranın altına bir fitil atıyor ve tekrar yukarı devam ediyor. Ve ardından bunun üstüne bir kapanış arıyoruz. Kapanışımız geliyor ve işleme dahil oluyoruz. Gördüğünüz gibi mantık aynı, bir maliyet barı var. Bir yükseliş trendi buna diyebilirsiniz aslında. Bir yükseliş var ve bu yükselişin geri çekilmesinde uygun bir yer arıyorum ben aslında. Ve barın üstünde bir kapanışımız geliyor ve trendi sürmeye gördüğünüz gibi devam ediyoruz.